Dans ederken bile annen gözünü üstümüzden ayırmadı.
O bakış değil, barkod okuyucu gibiydi, takıları sayıyordu.
Dans ederken bile gözümü ondan ayırmadım.
Senin gözünden hiçbir şey kaçmaz.
Kaçmaz tabii, takıyı da borcu da ilk ben görürüm.
Eskiden kaynana dua ederdi, emir vermezdi, sözü tatlıydı, kuralı yürekten gelirdi.
Şimdi dua değil, kredi listesi okunuyor.
Annen kulağıma eğilip kuralları ben koyarıma dedi.
Kuralları o koyar, faturasını biz öderiz.
Gelin kulağına eğildiğimde kuralları tek tek dinledi.
Ee, başka türlü öğrenmez ki.
Doğru, ben söylemezsem oğlanın kredisi bile tehlikeye girer.
Bizim zamanda kaynana bakışı nazardı, nazar boncuğuyla geçerdi.
Şimdi bakış değil, lazer. Kasada makbuz gibi yanıyor.
Annen gelinliğime perde dedi.
Perdeyi sever. Evde kalın model kullanırız.
Gelinliğe perde gibi dedim, alındı.
Vallahi ben de öyle gördüm.
Evin perdesi sağlam olmazsa yuva da ışık tutmaz.
Bizim zamanda gelinlik beyazdı, tek anlamı vardı, saflık ve sabır.
Şimdi renk çok, gösteriş bol. Beyazı kirleten ömrünü de kirletir.
Eski sevgilin de gelmiş öyle mi?
Gelsin fark etmez. Takı takarsa ben de görürüm.
Gördün mü? Eski sevgilisi bile hediye bırakmış.
Maalesef. Düşündükçe içim sızlıyor. Keşke oğlum onu alsaydı.
Bizim zamanda düğüne eski sevgili gelmezdi, gelirse bile utanırdı.
Şimdi utanma yok. Altın takarsa hoş geldin olur.
Gelin lafımı dinlesin istiyorsanız takip edin, yoksa bu evde sözüm boşa düşer.